Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bilmek için bir çocuk olmaya gerek yok. Bunu herkes bilir. Medya kapatmak idamlığa kadar giden bir suçtur. Bütün dünyada bu geçerlidir. Bunu biliyor musunuz, bilmiyor musunuz, bilmiyorum. Yani bir medyayı kafanıza göre kapatamazsınız. Bu medya eğer kapatılıyorsa siz diktatör durumuna düşersiniz. Diktatör de hiçbir ülke tanımaz. Sizi dışlarlar. Bakın mesela enteresandır. Ben size şöyle söyleyeyim. Kim Jong-un bile paylaşımlara açık bir ülke. Paylaşımlar yapılır. Paylaşımlar sabitlenir. Paylaşımlar kalır. Çok özel istisnai durumlarda paylaşımlar iptal edilir. İstisnai durumlarda. Çok özel. Bu durumlar sınırlıdır. Çok sınırlıdır. Çünkü ortada bir gerekçe ya da beğeni var ise o kapatılamaz. Yani Instagram falan kapatılamaz. İkincisi, sen ona mesela o medya kuruluşuna ağır vergi yükü, ağır bir para yükü, ağır bir senaryo uyguladığın zaman sen şantaja gidiyorsun demektir. Bu da medya suçuna girer. Suçu da idama kadar gider. Bilmem anlatabildim mi? İnanmıyorsanız yasaları kontrol edin. Bakalım doğru mu? Yani medya kapatmak kesinlikle suçtur. Dünyanın tanımadığı bir şeydir. Kurallar öyle diyor. Ben öyle demiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi bu suçları yapanlar hakkında fezleke hazırlanır. O zaman dünya başkanlarına soruyorum. Bu medyalar niye kapatıldı? Türkiye'deki medyalar niye kapatıldı? Bu kadar medya niçin kapatıldı? Soru bir. Bunlar ne çeşit yayınlar yaptılar? İncelenmesi lazım. Bu suça kimler iştirak etti? Tamam mı? Eğer adam olur olmaz müstehcen yayın yaptıysa kapatılır. Tamam, o haklı bir gerekçe. Ama mesela bu insanlar Bunun dışında bir gerçeği, sadece gerçeği konuştuysa o medya kapatılamaz. Medyayı kapatanlar hakkında kanunun verdiği, emrettiği bir yasa vardır. Dünya kanunlarının emrettiği bir yasa vardır. O dünya kanunlarının emrettiği yasa o insanın idamına kadar karar verir. Yani bir yıldan başlar, 6 aydan başlar, 3 aydan başlar, ömür boyuna kadar devam eder. Medya kapatmak tam bir suç aracıdır. Bilmem anlatabildim mi? İkinci bir konu var. O medyayı çocuklarınıza izletmemelisiniz. Yani çocuğunuz mesela 18 yaşından küçük, izletmeyeceksiniz. İzletmeme kararı alabilirsiniz bir vasisi olarak. Kızlarda bu yaş 16'dır. Üçüncü bir konu var. Medya gereksiz yere harcandıysa bu mahkemelik bir konudur. Yani o insan sadece bencil çıkarları altında dolaşıyor. Başkan başkan kimse kapatamaz medyayı. Medyayı gereksiz kapatan, emri veren, onaylayan her kim varsa idama kadar talep edilebilir. Duruma göre değişir o. Onu bilemezsiniz. Onu mahkeme yargılar. Medya her çeşit yayını yapabilir. Bakın dikkat ediyorum. Dikkat edin. Her çeşit yayını yapabilir. Ama siz aklı başındasınız. Beğenmediğiniz bir şey varsa kapatırsınız. Yani medya kısacası duraklatılamaz. Kapatılamaz. Beğenmediğiniz yayını kapatırsınız. İzletmezsiniz. Sonra mesela o insanlara seçenekler sunmalısınız. Medyanın kapatılmaması adına. Adam istediği zaman müstehcen yayına bağlanmalı. Adam bedava yayın yapıyor. İzleyen izler kardeşim. Sana ne? Adam başkanın hakkında slogan atıyor. İzleyen izler, sana ne? Medyayı sen nasıl kapatırsın? Medyacıları nasıl tıktırırsın içeri? Bu bir kanuni suçtur. Dünya Mahkemesi yazıtlarında vardır. İnanmayan açsın baksın. Öyle medya kapatmak kolay değildir.
Medyaya kısıtlama getirirsin. Yani halkın iradesine karşı geldiyse, halkı ezdiyse falan filan, saçmalık yaptıysa, bir ülkenin gururuyla oynadıysa, bu tür durumlarda medyanın kapatılması söz konusu olur. Ama adam müstehcen yayın yaptı diye sen onu kapatamazsın. Sonra senin açığını söyledi diye de kapatamazsın. Suç. Yani senin açığını söylemiş. Sen başkansın, hata yaptın diyor. Sen diyor adam dolandırdın, zina yaptın, falan filan, fuhuş yaptın, vesaire yaptın. Bunlar gerçek. Gerçekse, kanıtlanmışsa o adama ceza verilmesi lazım. Peki, şimdi ben şunu merak ediyorum. Yani bu kadar hani biz başkanlık yapıyoruz ya, bu kadar dünyadaki başkanlar niye susuyor yani bu kadar haksızlığa karşı? Niçin karşı tolere gelmiyor? Niçin bu diktatör yönetimlere izin veriliyor? Neyi kapatmak istiyorlar? Neyin derdinde bunlar? Neyin koltuğunu yaşamaya çalışıyorlar bunlar? Neyin hesabını yapıyorlar? Bunlar 5-6 kişinin çıkarı. 5-6 kişinin çıkarının dışında kimsenin çıkarı olmayacak. 5-6 medya gidecek, öbürleri sallanacak, ipte gidecekler. Muhalefeti öldürecek, yok edecek, temizleyecek, sadece iktidar kalacak. Yok öyle ya ama nerede? Sana kim o şansı veriyor ki? Ben dünya başkanı olarak vermiyorum. Öyle bir şansı. Öyle bir şansın yok. O medyaları tek tek geri açtıracaksın. Bak açık söyleyeyim sana. Yaptığın hatayı düzelt. Aramız bozulmasın. İkincisi bir konu var. Dünya başkanı da zaten aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Ve dünyadaki bütün liderlerin de aynı fikirde. Ortada bir yaltakçılık var, bir kundakçılık var. Bu kundakçılık engellenmeli. Medya kapatılmamalı. Medya sadece özel durumlarda o haber yasaklanır. Diğer haberlerine devam eder. Medyayı kapatamazsın. Çünkü ciddi bir haber yapar. O spikeri de suçlayamazsın ortada bir şey varsa. Bakalım kanıt var mı? Adam doğru mu söylüyor acaba? Altında bir şey var mı? Sen milletvekili tutuklatamazsın kolay kolay. Milletvekili tutuklanmak çok ciddi bir iştir. Bunun arkasında durman lazım.
Milletvekilini öyle kafana göre tutuklatamazsın. Kafana göre adam tutuklatamazsın. Öyle bir şey yok. Dünyadaki birisi sana karşı çıkar. Ve sonuçlarını alırsın. Ve sonuçlarını da almaya devam edersin. Öyle diktatörlük falan, padişahlık falan yok. Sana bir başkanlık yetkisi verilmiştir. Sen o başkanlık yetkisiyle yönetirsin. Hanginiz olursa olsun, Biden olsun, Tayyip olsun, Bahçeli olsun. O başkanlık yetkisinin dışına çıkamazsın. Dünya yasaları aynen böyle diyor. Peki, ikinci bir başkan sistemi çıkaramazsın. İkinci. Yani ikinci bir başkan sistemi hukuku çıkaramazsın. Özel başkanlık sistemi konduramazsın. Padişahlık yapamazsın. Öyle diyor yasa. Haksız yere bir şeyler yaptıysan bedelini ödersin. Yasa öyle diyor, dünya yasası.